%100 doğal evde bulabileceğiniz malzemelerle kokusunu aldığınızda size adeta rüzgar estiğinde yüzünüze çarpan gül ve lavanta kokularını hissettirecek bir bahçe kokusu veren parfüm tarifi için taşıyıcı olarak gül suyu kullanacağız. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar gül suyunu boş sprey şişesine doldurun. Gül suyunun üzerine yaklaşık 20 damla kadar lavanta yağı damlatın. Çok az miktarda, yani bir çay kaşığı ucu kadar vanilya da ekleyip şişeyi kapatın. Evde doğal parfüm yapımı için koku seçiminde parfüm koku notalarını takip ederek tepe nota olarak lavanta, orta nota olarak gül kokusu ve bunun için gül suyu, temel nota olarak da bağlayıcı ve hoş bir koku sağladığı için vanilyayı kullandık. İyice çalkaladıktan sonra en az bir gece bu karışımı güneş görmeyen bir yerde bekletin. Böylelikle tüm malzemelerin kokusu birbirine geçmiş ve yoğunlaşmış olacak. Enfes kokusu ile gül suyundan ev yapımı parfümü artık kullanmaya başlayabilirsiniz. Tarifi beğendiyseniz benzer ev yapımı parfüm tariflerine bağlantılara tıklayarak göz atabilir, yeni tariflerimizden haberdar olmak için Harika Ev İşleri YouTube kanalınıza abone olabilirsiniz.